Motorumuzun gaz teli koptu. Onun yerine yenisini takacağız şimdi. Çıkan gaz telimiz şu. İki ucu şöyle. Boyutu şu. Şuradan aldım. Şu ucu birebir aynısı. Boyu uzun. Şöyle göstereyim. Şu uç taraf gaz teline takılacak yer, gaz, gaz koluna takılacak yer. Şurada aşağıya takılacak yer. Şöyle bir aparat aldım. Clemens. Üst şuradan. Evet, aşağıdan geliyor, oradan sıktıkça. Gelsin fazlası. Şuradan yollayacağız. Şu parçayı çıkartıyorum. Şuradan yolluyorum. Şöyle takayım, çevirdim. Buradan çektikten sonra yer. Gaz, gaz kolunu kapatıyorum. Gaz koluyla işimiz bitti. Parçamız vardı ya şu. Şunun içinden göndereceğiz. Kolu bağladık. Şunun içinde yağlamıştık zaten. Bunu gönderiyorum. Şuradan çıkacak şimdi. Şöyle geçti. Hı. Bu buraya oturdu. Şurada siyah da üstüne oturdu. Bakıyorum bir tane bu gaz telimiz boşta oturuyor şu. Sıfır gaz gibi yani şu an. Şuradan geçirip şurayı üstten oraya vidalı. Asıl tutma görevini yapacak olan işte Clemens. Şu. Şu parça. Bunu şöylece oturacak.
Fazlalığını da keseyim. Yani şöyle oldu. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Gazdan sıktığım zaman aynen öyle. Şu fazlalığı da keseceğiz. Tamam. Tel. Şu ucuna uy-, uyması önemli. Şu. Bir tane de şu parçadan, Klemens'ten yedek bulundurun kesinlikle.